Bu fincan kapanıyor ama hikaye yeni başlıyor. Belki bu bir kahve ama gördüğüm şeyler kaderinin aynası olabilir. beş dakikanı ayır ve dinle. Kendinden bir şeyler bulacaksın. Bazen bir telve bin duyguyu anlatır. Hazırsan başlıyorum. Duygularına, hislerine tercüman olmaya. Tam karşımda Yusufçuk var. Bu şekil hem umut hem de yeniden doğuş anlamına gelir. Geçmişin yasını hala içinde yaşamak, ölüm, ayrılık, hastalık, sevdiklerinin düşmanlığı gibi birçok şey sayabiliriz. Bunların bir tanesiyle bile mücadele etmek zorken sen bunların hepsinin yükünü sırtladığını görüyoruz. Ee, geçmişin yasını hala kalbinde yaşıyorsun. Ama bir yandan hayatın sana verdiği ikinci bir şansı da yargılamadan kabullenmeye çalışıyorsun. Kalbinin bir köşesinde hala hak etmiş miyim bu sevgiyi sorusu, ancak iç sesin diyor ki sevmek suç değil. Sevgilinin aranda güçlü bir e, bağ ve tutku var. Fincanın ortasında birbirine bakan iki figür var. Biri kadın, biri erkek. Erkek figürünün yanında N ve A harfleri varken kadın figürünün yanında e, nedir? A ve N harfleri net bir şekilde gözüküyor. Bu ilişki fiziksel çekim ile başlamış ama şimdi duygusal ba- bağa doğru dönüşmüş. Erkek tarafından bakacak olursak kalp sıkışıklığı, pişmanlık, vicdan. Eğer kadın tarafından bakacak olursak bu aşkı kabul etmiş ama yarın ne olur sorusu hep zihninde ve aklında devam ediyor.
Temmuz sonu
Ağustos ortası gibi gizli bir buluşma, duygusal bir konuşma aranızda geçebilir. Eylül'de bir karar süreci sizin için söz konusu gibi. Özellikle kadın açısından bakacak olursak birlikte olacaksak koşulsuz olması demeye başlayacak ya da geri çekilecek. Kasım ayı gibi kalbinle gururun arasında bir mücadele ve savaşın ortasında kalacaksın. Ama fincan sana burada e, güzel haberler müjdeliyor. E, geceleri uykusuzluk yaşıyor olabilirsin. Tabii bu sadece aşk anlamında değil. Sağlık, çocuğum, maddiyat, gelecek korkusu, sanki her şey senin sorumluluğunda gibi. Fincanın dibinde yılan gibi kıvrılmış böyle şekil var. Bu kıskançlık değil, içsel korkular veya hastalık kaygısı gibi. Bazen bo- boğazında düğümlenen sözler, yalnızlıktan gelen nefes darlığı gibi. Ama güçlü bir insansın, ayakta kalmışsın, vazgeçmemişsin ve her koşulda mücadele etmeye devam ediyorsun. Bu da sana hayatında artı bir kazanç olarak e, dönüyor.
Fincan burada karanlık bir hal alıyor. Zaman zaman mide sıkıntıları, tansiyon dalgalanmaları, boyun, omuz ağrısı çekiyorsun. Özellikle Ağustos ayı ciddi bir e, kontrol sürecinde olabilirsin. Hastanede ciddi bir tedavi geçirebilirsin. Kasım ayında hani kan değerinle ilgili kontroller olabilir. Çocukların çok akıllı ve vicdan sahibi. Çünkü burada fincanda kitap ve e, taç sembolü var. Bu başarılı bir eğitim ve ileride saygın bir meslek sahibi olacaklarının bir göstergesi. Aranızda bazen iletişimsizlik, kopuksuzluk olabilir. Ama sana kesinlikle içten bağlılar. Her zaman yanında olacaklar ve desteğini esirgemeyecekler. Burada alt kısmında nedir? Bir anahtar var. Açılan bir kapı anlamına gelir. Yeni bir gelir kapısını senin için müjdeliyor. Küçük bir ticaret fikri, evden yapılacak bir kazanç, Eylül-Ekim gibi. Maddi olarak senin için bir rahatlama var. Eline toplu bir para geçebilir. Bu belki bir arabanı satabilirsin, bir evini, arsanı satabilirsin. Ya da işte bu mirastan gelecek bir pay da olabilir. Ancak parayı yönetirken dikkatli ol. Acele harcamalar, acele ödemeler e, yanlışlığa, hataya seni götürebilir. Dolandırıcılık, özellikle dolandırıcılığa dikkat et. Fincanda minik bir ayak izi var şurada. Bu kendi çocuklarınla alakalı, gelecekte torun sevgisiyle alakalı da olabilir ya da kendi bebeğine de işaret eder. Bu da kalbinde mutluluk ve sana yeni bir yaşam enerjisi verecek gibi. Burada tabağımız tertemiz. Burada hani nedir? Güvercin ve e, mum ışığı var. Barış, huzur ve içsel bir aydınlanma. Her ne kadar ilişkin toplumda imkansız gibi gözükse de bu ilişki sana yeniden sevmeyi ve sevilmeyi öğretti. Sevgilinle gelecekte hayatınızı paylaşmak zor ama bu sevgi karşılıksız değil. Bu sevgi sana hala ben varım, hala ben yaşıyorum enerjisi veriyor. Biri birinden elini çekerse ikisi için de hayat zorlaşabilir. Bu ilişki bitecekse bile küskünlükle değil, saygıyla. Çünkü gerçekten bunu hak ediyor. Ama e, olur da ilişki sürer de devam ederse ruhsal olarak iki tarafı da büyütecek, iyileştirecek ve zamana meydan okuyacak bir hal alacak. Ve yeni bir müjdeler, belki imkansızlıkları aşma gibi bir durumda söz konusu olabilir. Aslında genel bir yorum yapacak olursak aşk açısından baktığımızda tutkulu, gizli ama kalpten her zaman bir mucizesi olan bir ilişki gibi duruyor. Sağlık açısından baktığımızda e, takip gerek, özellikle Ağustos, Kasım ayı gibi e, sağlıksal anlamda dikkatli olmanız gerekiyor.
Para, yani parasal yeni bir kazanç kapıları ya da gelir kapıları sizi bulabilir. Ya bu da sizi ayrıca rahatlatacak. İşte çocuklarınız e, umut kaynağı, başarılı olacaklar, istedikleri hedeflere gidecekler, iyi bir meslek sahibi olacaklar. Ya ayrıca yeni bir bebek müjdesi, bu torun olabileceği gibi sizin de olabilir. İşte gelecek anlamında sizin için bakacak olursak, yani yalnız değilsiniz. Kalbiniz sevgiyle dolu bir insansınız. Ve bu sayede her zaman odak nokta ya da hedeflediğiniz noktaya doğru gideceksiniz. Hayat size mucizelerini e, verecek. Dualarınızı karşılıksız ya da havada bırakmayacak. Bugün olmasa bile yarın istediğinizi elde etmiş olacaksınız. Sabırlı ve aynen bu şekilde devam ederseniz, umut dolu, inanç dolu ve olabileceğine inandığınız takdirde zaten e, dediğim gibi istediğinize sahip olacaksınız. Aynı zamanda bu fincanı kapatırken gönlümden, kalbimden bir dilek geçirmiştim diyorsanız mum sizin için yandı. Kısa bir sürede inşallah bu dileğiniz de gerçek olacak.